Selamun aleyküm sevgili dostlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Diğer kamerayı da aktif hale getirelim. Bu yeni standları kurduk. Kısmetse yeni yayın daha canlı, daha böyle interaktif ve de daha güzel olacak. Peki dostlar ne yaptık derseniz, e, firma değiştirdik. En canlı ve önemli olan şey bu. Firmayı değiştirdik. Şimdi kısmet olursa Bursa tarafına doğru gideceğiz. Uzun yollar, yeni yerler, Türkiye'de görmediğim yerler. Buraların hepsini kısmet olursa bu canavarla, bu döşe bak döşe diyor ya <laughs> Ali abi. Bu canavarla yaşayacağız. Aile hayatını unuttum. Sıcak yatağı unuttum. Tek bir isteğim var. Avrupa'ya gidebilmek. Yani Avrupa yollarını tadabilmek. Çünkü gözüm görmek istiyor. Hem de e, ablam ve yeğenim Almanya'da. Böyle bir hayale kapıldım. Beraber gideceğiz. O yüzden kameraları çıktı sevgili dostlar. Yeni video, yeni açılar. Hep birlikte durumu analiz edeceğiz. Ne oluyor, nasıl oluyor? Siz de bana eşlik edin. Şimdi <laughs> Antalya tarafındayım. Tut ki ben buradan Bursa'ya geçmek istiyorum. Ya Bursa'ya nasıl geçeceğiz? İnan vallahi onu da bilmiyorum ha. Ya böyle açıyorum telefonu, navigasyona. Navigasyon Allah razı olsun navigasyonunda. Beni var ya yerle bir ediyor navigasyon. Önce alıyor, bir götürüyor dağlara taşlara götürüyor. Ulan diyorum bu tır buradan gitmez oğlum. Neyse bir şekil gidelim bari diyorum. Tam gidiyoruz gidiyoruz, ardından düz bir asfalt gelince tamam diyorum. Önce şehir merkezine odaklıyorum kendimi. Şehir merkezinden tır her türlü geçer. Ama dağ yollarından, köy yollarından ya Rabbi sokma beni oralara. Ya, yalan yanlış gidiyorum işte. Ee, şimdi de Bursa tarafına gideceğiz. Oradan yük alacakmışız. Ardından İstanbul'a geçeceğim. Ya dostlar çok güzel oluyor. Vallahi billahi bak böyle arabaya biniyorsun. Taksi sürer gibi. Ki arabanın konforunda daha sonraları değinebilirim. Ya otobüs halt etmiş yani bana sorarsanız. Hele o on sekiz otuz sekiz Ford Cargo'dan sonra bu bana Paris gibi geliyor. Şimdi e, görevlerimizin tiklerini koyalım. Ondan sonra da e, yola çıkacağız dostlar. Bu arada takografımıza da baktığımızda üç saat on dakikadır yatıyormuşum ben burada. Daha doğrusu iş yapmışız. Kontağı kapatmışız. Ama sürüşümüz var. Tam bir on on bir saatlik sürüşüm var. E, kısmet olursa gidiyoruz. Önce bir yapalım bakalım, ayarlayalım. Neyi nasıl oluyor?
İki yüz metre sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Hepinize tekrardan merhabalar. Şöyle bir üç hafta kadar geçti sanırım. Bir modumu yakalayamadım. Böyle bir video çekme durumlarım olmadı. Çünkü iş değişikliği yaptım dostlar. Bunları da e, parça parçasında paylaşacaktım. Aksiyon <laughs> kamerası aldım sonunda. Sonunda aksiyon kamerası aldım.
Ve e, şimdi montajımı da yaptım. Güzelce video çekimlerine hazırız. Allah kaza bela vermesin. Peki ne yaptık derseniz dostlar, güzel insanlar. S R C beş tehlikeli işlere bir veda yaptık. Kısmet oldu. Aklımda benim yurt dışına giden tır şoförü olmak diye bir e, olgu vardı. Ben bunu yaşamak istiyordum zaten. Bunun da bir basamağı vardı. O eşiği atlamak benim için zordu. Didim'i bırakmak istemiyorum. İşte o deniz, kum, güneş, bisiklet, spor, o spor salonundaki spor. Bunlar ciddi anlamda benim e, için önemliydi. Ama ne oldu derseniz çok güzel oldu. Yeni bir sürece atladım arkadaşlar. Firma değişikliği yaptım. Bileniniz bilir, bilmeyeniniz için şöyle kısa bir öz geçmiş yapalım. Ben Domino's Pizza'da paket servisinde dört ay çalıştım. dört ay boyunca kazandığım parayı sertifikalarıma S R C bir, S R C üç, S R C beş, S R C beşin tanker, radyoaktif, patlayıcı, bunların hepsini düzdüm ve ehliyeti de C E'ye çevirdim. İşte o tır ehliyetini, malum çekici ehliyetine çevirdim. Ardından da aklımda ne vardı benim? İşte, e, Avrupa'ya giden tır şoförlerinin çalışabileceği uluslararası firmalar, lojistik firmaları, bunlardan birine zıplarım diyordum. Ama handikap neydi? Ben hiç hayatımda tır kullanmamıştım. Bunu aşabilmek için bir karın ağrısı oluyor içinde ister istemez. Ya gideceksin, seçmeyecekler şimdi. Olmadı kardeşim kusura bakma diyecekler. Öyle de bir tek atışlık mermim var ki yani boşa ıs-, ıskalamak istemiyorum. Boşa sallamak hiç istemiyorum. Nasıl yaparız, nasıl ederiz dediğim esnada bu sefer kader ya, Rabbim herkesin gönlüne göre verecek ya. Didim'de B P istasyonu şoför açığı doğmuş. Ben de S R C beşi almama daha on gün var. Gittim S R C beş ile alakalı başvuruda bulundum. Onlar da gel kardeşim başla. Ama ben dedim yok yani şoförlüğüm yok. Onlar da bana dedi ki sorun değil, biz burada ileri geri manevralarını geliştirirsin, biz burada sana güveniriz, sen de işini layıkıyla yaparsın falan fişmekan. Ne oldu? Ya Rabbim nasip etti bir yıl, tam bir yıl arkadaşlar S R C beşin ekmeğini yedim. Ve tehlikeli maddede çok güzel bir süreci Didim'de yaşadım. Hem evimdeydim, hem sporuma gidiyordum, hem tırda kendimi geliştiriyordum. Hem de, e, size YouTube penceresini açma fırsatını bu malum emektar iPhone altı Plus cep telefonumla açtım. YouTube penceresini açtım.
Ben anılarımı hikayeleştirecek, olanı olduğu gibi yansıtmaya çalışacak, biraz içine gülmece, esprici, mizaç katacak bir süreçle size YouTube anılarımı servis ediyorum açıkçası. Hem de benim için anı kalıyor. Ve bu anıyı da biraz daha kaliteli hale getirebilmek için sen ve sen ikinizi aldım. Güzel de oldu benim için. Tabii bunları almama vesile olan Ali eniştem, Özlem ablam, hepsine ayrı ayrı selamlar. Ne oldu arkadaşlar? Güzel bir benim için e, anılar birikecek. Tabii arkamdaki tır da benim peşim bırakmıyor. <laughs> Scania abicim. Geliyor arkam sıra. Bunları bir sollayalım. Tabii böyle yol haliyle beraber konu bir anda kapanıyor. Yola odaklanıyoruz. Sonra yoldan çıkıyoruz. Normale geçince sohbete geçiyoruz. Ama önce önce yol abi. Önce yol. Ufaktan bir yükümüz de var böyle, bu bayırlar tırmanıyoruz yavaştan. Şimdi dostlarım, iki aksiyon kamerasıyla artık YouTube'da biraz daha canlı, efektif, montajı biraz daha, kurgusu biraz daha güzel videolar üretmeye çalışacağım. Kusurumuz varsa şimdiden affola. Eleştireceğiz, yereceğiz, yerden yere vuracağız. Başımızın üstüne çıkaracağız, takdir edeceğiz. Bunların hepsi olacak. Şimdi kısmet oldu. Firmamın ismi çok da önemli değil. Zaten bunu ileriki zamanlarda firmanın logosuyla, üstündeki kıyafetimle anlarsınız. Firmanın ismi neydi, neciydi, ne, nasıl anlaştın, nasıl başladın, nasıl oldu? Bunlar çok mühim değil. İnanın mühim değil. Önemli olan niyet. Biz on bir on iki tane arkadaş yani devre olarak başladık, başvurmuşuz. on bir arkadaş başvurduk. iki tane arkadaş direkt yurt dışı başladı. Kısmetimde yurt dışı olabilirdi aslında ama bir e, S G K kodu yüzünden bir handikap yaşadım. O da kadermiş diyelim dedik ve boynu büktük. Uzun yol şoförlüğünü istedim özellikle. İzmir vardı, İstanbul içi vardı ve bir de uzun yol şoförlüğü vardı. Bu kardeşiniz neyi seçti? Uzun yolu seçti. E çünkü e, doymak istiyorsun Türkiye'ye. Bir hayalimde şimdi öyle kısa menzilli hayalimde ne hemen söyleyeyim. E, malumunuz Tokatlıyım. E, bir yolum düşerse Tokat yollarına e, bu kardeşiniz de gitmek istiyor Tokat'a. Bu arabayla tabii, bu arabayla. Onun haricinde vallahi hiçbir sıkıntım yok. Kafam pırıl pırıl, rahat. Kaygılar, stresler bir yana kardeşlerim. Yine bir şeyler öğretmek isteyeceğim. Yine sizinle beraber bu yolları dedim ya analiz edeceğiz.
Arkadaşlar takriben bir dört hafta oldu. dört hafta kadar oldu, evet. dördüncü haftanın içinde izleyebilirim. Başladık. Ama seçileceğimi, iş, direkt işe başlayacağımı hem kestiriyordum hem de kestiremiyordum. O yüzden ekipman eksikliğiyle geldim. Bunlardan bir tanesi tüp. Bunlardan bir tanesi tencere tava, bıçak eksikliğiyle geldim. Sonra yalan yanlış peyderpey düzdük, eyvallah. Ama gel gör ki mağduruz da mağduruz. Hala mağduriyet var. Ki İstanbul'dayken ablamın yanına gitmiştim. Derya ablamın yanına gitmiştim. Güzeltepe'de. Sağ olsun iki tane battaniye, bir tane yastık, bir tane yorgan yüzü. Yani nevresim gibi bir şey. Böyle verdi etti de yani sırtımıza üstümüze bir yorgan niyetine battaniye çekebildik. Yoksa var zibil dünya kadar. Didim'deki evde dünya kadar. Ama getirmedim işte abi. Günaydın. Uyandık. Saatimiz on iki olmuş. Bayağı da oldu tabii. Uyandık bir saat kadar oldu. Bir ortalığı toparlayacağız. Bugün kahvaltı yok burada. O yüzden eşyalarımızı toparladıktan sonra kısmetse birkaç böyle ufak tefek hazırlıklar yapalım. Bugün arabamızı yıkayalım. Bugün İstanbul'da güneşli bir hava var. Şöyle bir aparat geliştirdim. Bak orada görüyor musun? <laughs> Elektrik bandı buldum. Bantla güzelce orayı izole ettim. Bayağı da <laughs> yoruldum açıkçası. Bak parmağımı da birazcık kestim üstelik. Dostlar bugün yirmi dört yaptım. Ardından da şimdi tır temizliği ve en sonunda yolculuk kısmetse İzmir tarafı olacak. <laughs> Böyle yüksek kabinde de olmayı seviyorum. Yüksek kabin gerçekten güzel. Kahvaltı konusunu yapamayacağız burada ama ekmek var, peynirim var, bir şeyler var. Kahvaltı da yaparım burada. Ardından planlama yapıyoruz şu an. Ardından ne düşünüyorum, ne yapabilirim diye. Takribi kaç saat oldu? yirmi bir saat otuz dokuz dakika. Bu yirmi dört saati doldurduğunda bize yol görünür. Önce bir yakıt almaya gidelim. Ardından yıkamamızı da orada yapalım.
En sonunda da zaten dorse bağlamaya gideceğiz. Dostlar selamlar. Arkadaşlarla gittik, güzel bir kahvaltı tarzı yemek yedik. Ama kahvaltı değildi tabii, güzel bir ağır bir yemekti. Tatlısına varana kadar yedik. Şimdi geçen bir kardeşim YouTube videolarında sohbet ederken şey konuşmuştuk böyle, abi işte bu dijital ehliyeti nasıl takıyorsun falan gibi bir konu geçmişti. Önce bunu bir paylaşayım, kardeşimin de gönlü hoş olsun. Şimdi bu görmüş olduğunuz dijital ehliyet. Bak şuradan gösteriyorum. Görsele bak abicim. Bak burada ok var. Burada da ok var. Bunlar yan yana geldiğinde hop senin şu isim falan altta kalacak. Buradan gönderiyorsun bak. Buraya kadar dayandı. Şimdi burada azıcık bastırdığın zaman kendisi otomatikmen welcome diyor sana. Normalde yirmi dört saat dinlenmemi yaptım. Semih ve Sezer iki arkadaşımla beraber e, burada güzel bir restoranda yemek yedik. Sağ olsunlar, var olsunlar, eşlik ettiler. Ben de onlara eşlik ettim. Gır gır şamata bir anımız oldu. Dediğim gibi bugün e, şimdi hem araç da ısınıyor. Başlayacağız. Bir de ne söyleyeyim, eski çalıştığım işte ne vardı mesela, şey tako, e, aracın mesela havasının dolması gerekecek falan diye bekliyordum biraz böyle. Bu araçta hiç öyle bir şey olmuyor. Direktmen on üç bar otomatik hemen doluyor. Hava kaçırmıyor daha doğrusu. Güzel bir şey. Şöyle bakayım. Aynen. Tekrar şimdi size gösteriyorum. Şimdi dostlar bakın. yirmi yedi saattir ben aracımı hiç kımıldatmamışım. altmış saatte araç kullanmışım bu hafta için. Bursa'dayız. Yükleme yapacağız. Önce gidelim bir manevra alalım, dönüş alalım ilerlerden bir yerden. Sonra kısmetse gidiyoruz. Kameranın çektiği yere kadar devam. Yol size ait. Buyurun izleyin. Bursa'dayız.
<laughs> Efsane ya, yemin ediyorum var ya, bağıra bağıra söylüyorum bunları ben. Abi kapatalım, telif yiyeceğiz yemin ediyorum. Ortalık elli altı. Şimdi istirahat yapamıyoruz. Gece saat on iki şu an. Ee, kırk beş yapmamız lazım. Hemen bak size onunla göstereyim. Biz bu işi öğretmeye talibiz kardeşlerim. Bak şu şey var ya, işte o pause yazan iki tane çizginin karşısında yirmi iki. Onun kırk beş olmasını bekliyorum. kırk altıncı dakikada devam ediyoruz. Hemen bir öncesinde de üç H yirmi dokuz. üç saat yirmi dokuz dakika bir sürüş yaptım. Peki dört buçuk saat sürebilir miydim? Sürebilirdim. Ha, orada ne oldu? Handikap hemen söyleyeyim. Otobandayım. Bana diyor ki işte bir sonraki diyor dinlenme alanı diyor elli altı kilometre sonra diyorlar. Ulan elli altı kilometre ben niye şey yapayım ki? Hani zindeliğimi daha da perişan edeyim ki? Çek abi, yap kırk beşini, yapıştır gitsin, gece saat üç, üç buçuk gibi gideceğin yere zaten varırsın. Ya ortalık çok karışık o yüzden. Sıkıntı yok. Şöyle bir etrafı görün. Etraf nasıl? Etraf sessiz sakin. Bak. Arabam çalışır vaziyette. Şu adama yanaşmadım. Bak, oradaki adamı tanımam bilmem. Yanaşmadım ona. Niye? Araba burada kır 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 çalışıyor. Biraz motorun soğumasını bekledim. Ondan sonra stop edeceğim. O adamın yanına gidip onu rahatsız etmek istemedim. Ya bu empati, empati arkadaşım, empati.
Peki ne oldu? Başıma ne geldi? Ben onu anlatayım. Abi gidiyorum. Lan dur radyo, radyo bak bu, bu ses girecek bak bu ses girecek, YouTube'dan telif yiyeceğiz. Bak ne yaptım abi, başıma gelen anlatayım sana. Şimdi koydum şeyi, e, arabayı otuz saatlik İzmir'e yatış yaptık orada. Sonra benim arabanın aküyle alakalı bir sorunum var. Bir de bende de kaynaklanan acemiliklerim yani, bu arabayı tanımaya çalışıyorum biraz da. Abi akü erken bitiyor, tamam mı? Buzdolabı var, radyo, Webasto falan böyle şeyler. Bak hiç ummadığın şey mi? Telefonun şarjı bile etkiliyor bazen aküyü. Neyse üç dört saatte bir çalıştırmam lazım. Uykuya bir dalmışım abi. üç dört saatlik uyku yalan oldu. Biz beş altı saat uyumuşuz. Sabah beş. Araba bir çalıştım, tık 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 tık, Allah Allah dedim. Bittin oğlum sen, bitti. Hemen etrafıma baktım. Bizim firma çalışanlarından birileri elbet buralara düşer dedim. Ki düştü yani, bir buçuk saat sonra düştü. Zaten uyku yok. Soğuk içinde böyle kıvrandım, montuma falan sarıldım. Sonra düştü abi. Gittim çocuğun yanına, dedim kardeş dedim akü takviye kablom var. Ben bir yirmi dört volt destek verebilir misin? Olur abi. Çektik. Arabama bir on dakika falan bir destek yaptık. Sonra ardından ben tuttum. Kardeşim araba çalışır vaziyette kalsın. Gel senin dedim dorseni takalım. Bu esnada benim araba çalışır kalsın dedim. <laughs> Ya sinirden gülüyorum vallahi bak. Yan tarafımızda bir tane çalışan, farklı bir firma diyelim. Birisi işte bana ses etmiş, ben duymamışım. Ben hani arkadaş dedim ya senin dorseni takalım. Ben duymamışım. Adam gelmiş benim arabanın kontağı kapat abi sen. Lan arabanın başına gittim. Yani adamın dorseyi taktık. Arabamın başına geldim yani bunun yanına geliyorum. Bu kelle, bunda dorse yok şu an. Geldim arabanın başına. Anam arabayı stop etmiş. Lan nasıl olur diyorum. Sonra anlamaya çalışıyorum olayı. <laughs> Vallahi sinirliyim bak bu olaya. Eleman yan taraftan kafayı çıkarttı abi. Bıyıklı, tombik bir adam, tamam mı? Küçümsüyorum, aşağılıyorum üstelik onu. Bencil. Niye arabanı çalıştırıyorsun? Uykumuz kaçtı. Uykumuz kaçıyor. Dörtte geldim ben buraya dedi. Abi dedim ben de dedim beş buçuk. Bak saat beş buçuk dedim. Bu araba çalışması için dedim tam nereden baksan dedim. Bir saat, bir buçuk saat dedim birilerinin gelmesini bekledim dedim. Arabam takviye yapmam lazım dedim. O yüzden çalışsın biraz, ondan sonra ben zaten dedim. Yani empati yapıyorsak dedim. Düşünüyorum yani dedim. Rahatsız olur insan. Allah git arabanı başka yerde şarj et o zaman dedi.
Takograf, hani kart, araba hareket ediyor. O zaman takograf bozuluyor falan filan. Bunlar, bunu sen de biliyorsun. Ama bunu bana dedin ya. Yer mi lan Anadolu erkeği? Gece dörtten beri dedi uykusuzum falan dedi. Hiçbir şey diyemedim. Adama da anlayış gösterdim. Ama adamın bana yaptığı terbiyesizlik şuydu. Benim arabama, burası benim mahrem alanım. Sen çıkıp kontağı kapatamazsın başkanım. Yani bu yanlıştı. Onu da artık takdirinize bırakıyorum. Ha bağırdım dedi bir de bana. Bağırdım, sen niye duymadın dedi. Vallahi yani işte ya bak abi işte başına böyle olaylar gelebiliyor yani. Bu uzun yolu şoförlüğünün de demek ki böyle ufak tefek enstantaneleri olabiliyormuş. Ya gösterdim işte o arkadaşa niye şu an yanına kadar gitmeme sebebim görün. Ben empati yapıyorum. İnsanlara saygılı olmak konusunda da zaten hassasımdır. Ama böyle bir olay da başıma geldi. Dostlar biraz bir şey yapacağım. E, tırın etrafını falan dolaşacağım. Vallahi gerekirse elime çekiç alacağım. O iç lastikleri böyle kıt kıt vuracağım yani. Ondan gelen ses farklılığı varsa ona göre tedbir alacağız. Abi yalan değil şimdi araba tamam tehlikeli madde kullandık, tanker kullandık falan. Yani şu üç dört haftalık süreçte de başıma değişik değişik şeyler gelmiyor sanmayın, geliyor. Yük, yük kaydı, yük. Spanzet çektiğim yük kaydı. Ha gördün mü oğlum başına gelecekleri? Spanzettik, yük kaydırdık işte. Niye? Benden mi kaynaklandı acaba diyorum. O yükü de görmedim. Kaydırdım, kaydırdım yükü görmedim. Dorseye bıraktıktan sonra arkadaşlar ilgilendi onlarla. Hani ne oluyor? Tanker işine benzemiyor. Burada biraz daha olaylar farklı. Spanzet var, gır gır var, şıtanga var, e, spanbaret var. Var oğlu var. O yüzden e, birkaç olaya acemilik çekiyorum. Tabii yavaş yavaş da öğreniyorum bunu da. Çok fazla kişilerle diyalog halindeyim. Sağ olsun, var olsun. Tuncay'ım efsane. Çok çok kalender bir kardeşimiz. Onu bir gün böyle <laughs> YouTube YouTube'da e, konuk yapacağım kendime. Konuk. Onun haricinde Gürkan abimiz var. Çok da sevdiğim, saydığım bir abim. Yani eski firmamı tanıyan bir abimiz. Onunla da böyle hatır gönül oldu. Ya dostlar, güzel insanlar, ne, ne anlatayım daha, ne kadar şey söylesem de size yaşanacak anılara yeniler eklenecek. Gece saat on iki, on iki yirmi geçiyor böyle böyle zamanlar. Ardından nerede olduğumu da bilmiyorum ama İzmir'e giden bir yolda bir istasyonda olduğumu biliyorum. Güvenli bir yerdeyim en azından. Dostlar şimdilik benden bu kadar. Bu gece de böyle bir anı kalsın bakalım size. Selametle.